Şu anda Pirlo ile Pele geldi.
Onun
Ben Pele'yi seçtim direkt.
Yani.
Sonra Yılmaz.
Çakımız.
99. Bu oyunda gelmek çok önemli. Adeymi. En sonunda tüm oyunları göstereceğim size. Şu anda Mamardashvili kaleci ama stoper olarak çıktı.
Çok saçma.
Arkadaşım Gürcistanlı ve buna şaşırdı.
Ay.
Bay Kemal.
200 kere gördüm. Video çekmez. Biz video çekme yani ben ona
Palmer, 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 Palmer.
Bana bir kere gelmiştim.
92.
Sonra gene aynısı çıktı. Bir sürü Mamardashvili çıkıyor ve kaleci dedi.
Arkadaşım Gürcistanlı ve
Kafayı yiyor.
kafayı harbiden yiyor.
Kafayı sıyırdım. Öldüreceğim seni. Draft.
Stoper olarak Nesta çıktı.
Burada sokaklarda.
85'likten iyidir. Burada sokaklar postacılar kovalı. Memurlar.
Pardon arkadaşlar.
Lewandowski, Lewandowski.
Motherfucker.
En yüksek reytingi alacağız burada. O 98 kale Mamardashvili.
<laughs>
Ay Mamardashvili demişim. Alisson Becker. Şimdi 98'lik stoper. Ama bizi burada biraz çemimizi
Çok saçma bir video.
eksiltiyorlar.
Aa.
Çem eksilmemesi için
Oğlum <laughs> yardım et. Şeyini.
sonraki videomuz PlayStation'dan olacak. Buradaki draftımız bitti. İlk oyun draftımız bitti. Ve kaybetmişiz. Çok kötü şeyler çıktı. O yüzden bu oyundan çıktık. Diğer draftımız Nikotom 26.
Draftımıza başladık. 91 Salah.
Şu an sizi duyuyorsunuzdur. Öbür iki videomuzda zaten arkadaşım anlattı.
85 84 Rafa Silva var. Seçebilirim. Seçeceğim abi ya.
Rafa da Kerem.
Ben Beşiktaşlıyım.
Ben Fenerliyim.
Aa, 83 yüksek çıktı. Fener de çıktı şimdi.
Şimdi Fener'i aldın mı?
Aldım.
Yay. İnşallah.
O Beşiktaş'a bir tane daha çıktı.
Valla.
Svensson. Ama galiba gitti ya Svensson.
Biraz gitmiştir herhalde. Ben gitti diye hatırlıyorum.
Alda Mitoma çıktı. Aldavsarı çıktı. Köyü. Ben Mitoma'yı seçerim.
Tamam.
Şimdi 80'lik Bentancur.
Yunanistan'da değil mi?
83 Hancko.
Hayır, Uruguay'lıymış.
87 Makabe. 78 Bizot.
Arkadaki ses için özür dilerim.
Buffon, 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 Buffon.
Oo.
Burada Acuna'yı seçelim. Arkadaşlar bu arada burada reytingimiz var sol köşede ve çem. Bunların yükselmesi daha iyi olur. 77 stoper. 88 80'lik Wiki. Şimdi 86'lık LM Diaz var, onu alacağım. Mitoma yerine geçer.
Şu an kadro yine çok kötü ilerliyor.
Gerçekten de çok kötü ilerliyor. Onana çıktı, Onana.
Oo.
Onana çıktı, Onana, Onana. Onana'yı ama koymam. Ben Beşiktaşlıyım.
Onlara çünkü <laughs> Galatasaray
Zaten kalecim ondan daha iyi olduğu için de koymam.
zaten o şeye gitmişti değil mi Galatasaray?
Hayır, şeye gitti.
Nereye gitmiş?
Onana sence Galatasaray'a gider mi oğlum?
Ne bileyim ben. Galatasaray çünkü
Şeye gitti, o Trabzon'a gitti.
ana. Yani kendisi de kötü olduğu için kötü takıma da gitmiş. İyi de yapmamış. Niye gitti ya?
Yok. Onana'nın gitme sebebi Uğurcan'ı aldı Galatasaray, o yüzden.
Ha doğru. Allah.
Yoksa Manchester United'dan çıkıp buraya gelmez.
<laughs>
Şimdi bakalım bunu kazandık mı? Bunu da kaybettik. Olsun.
Aga be.
Şimdi diğer draftımıza geçelim.
Egemen kaybettiği için ben de kaybettim arkadaşlar Fortnite'da.
NT24.
Şimdi giriyoruz.
Adam direkt silah alıyor. Bilmiyorum.
Burada günlük hediyemizi alalım.
En iyi draft şey ilk birinci draft şey olur. Birinci draft.
Aa, bekleyin. Bizim burada bir paketlerimiz var. Alalım. Bir tane 100 binlik ben açıyorum. 100 bin. Alexia Putellas. Haydi. Ronaldo ile değişir misin?
Freddy Fazbear.
Değişmedi. Kadroya gönder. Vinicius çıkmış.
Uy.
Immobile çıkmış. Iago Aspas çıkmış.
Imbabale.
Şu anda bunların hepsi çok güzel. O yüzden benim bunların sonunda size göstereceğim bir şey var. Bunları kadroya gönderiyoruz ya. Livakovic çıktı. Hem de Fenerli kartı çıktı.
Iy, Livakovic'ten nefret ediyorum. Şu an Livakovic nerede?
Fener'de gösterdi az önce ama değil.
Yani normalde
Ama Livakovic bu arada kanka Rodrigo'nun golünü. Şimdi diğer 100 binlik pakette arkadaşım açıyor. Aç.
Bu.
Evet. Açıyor. Karjaval. Karjaval. 97 Karjaval.
Uy.
Bunu acilen kadroya göndererek. Benzema. Floyd. Araujo. Makengo. En iyi kartlarımızdan olabilir. Diğer hepsini parayla göndererek.
Ya şey yok.
Bize burada paket vereceklermiş, onları takip etsek. İstemiyoruz. Şimdi ben onları kadroya gönderdim ya. Normalde bize burada bir kadro veriyorlar. Her oyunda var. Tüm draftlarda var. Burada 76'lık. Şimdi tüm her şeyi sil. Buradakilerin hepsini parayla gönderelim.
Bağırabilirim.
Ve kadromuzu böyle. Ama biz az önce yedekler oradan adamlar çıkartmıştık. İsmini koyalım. Random atacağım. Ciret. Kadromuza giriyoruz. Çemimiz iğrençmiş.
Ne sandın kardeş?
Şimdi geliyoruz. My Squads değil. Ben sürekli yanlış yere giriyorum ya. Ana stoperimizi sildik. Neyse. 4-3-3'ü buradan buluyoruz. Ama bu 4-3-3 değil. Yanlış 4-3-3 bulduk. Bunu mu? Bu mu? He evet. Bunu. 97 Karjaval çıkarmıştık. Ker çıkardık. Putellas çıkardık. Dani Olmo çıkardık.
Öldüm o.
Vinicius çıkardık. Benzema çıkardık. Bir de Immobile'yi ben alacağım kadroya.
Şimdilik 87 Immobile'yi koyalım. Sonra CF nereye koyuluyor bilmiyorum. O yüzden Benzema'yı gönderiyoruz. LB olarak Vinicius'u koydum. LM'ye gerek yok zaten. Cam olarak bunu da o zaman gönderiyoruz. Alexia Putellas'ı alıyorum kadroya. Şimdi RB olarak seni alıyoruz. Karcaval aldım.
Oha adam
Santrafor'a da mecburen Ker'i alıyoruz. Ve Immobile fena para ediyormuş.
kaç TL?
5200.
Oo.
Oyunun en pahalı oyuncularından.
Lan çok mu pahalı? Bu arada ben
İlk defa bir draftta bu kadar pahalı oynanan oyuncu görüyorum. Bu oynadığım en iyi draft olabilir. Çok güzel ve beğendim. Şimdi ilk draftı ben yapmıştım bir öncekinde. Şimdi Alex yapıyor arkadaşım. Yap Alex. Başlıyoruz. İlk önce 98 Etto çıktı.
ya 98'lik vardı. 98'lik. 90'lık Karne aldım. 97'lik Barella'yı alayım. Yok şey alayım. Tamam. 81'lik ablamızı alıyorum. 89'luk Van Dijk. 93'lük, 95'lik Silva. Kaleciden Onana var. Tabii ki de ben Mendy'yi alıyorum. Çünkü en iyisi de o. 89'luk Walker Peters. Burada Egemen de bir kill almış. Aferin Menemen. Normalde o çok kötü oynuyor arkadaşlar. 94, 95'lik Lewandowski vardı. Onu almayacağım. Arjantinli Gonzalez'i alacağım. Pele çıktı 97'lik ama Bellingham var 98'lik. Tabii ki de ben Bellingham aldım.
Ondan sonra düzenlemeyi ben yapacağım.
97'lik Giril Ma güzel. Okumayı unuttum. Vinicius var. Hepsi 96'lık neredeyse.
Of Alex bir tane daha alıyor.
Çalhanoğlu var. Kerry var. Aferin Egemen. Uçuyorum oğlum. Tabii ki de Papini mi alayım Egemen, sen bilirsin. Papini mi alayım Valverde mi?
Burada şimdi Vinicius da varmış.
Vinicius al.
O yüzden Vinicius'u al.
Evet. Bence tamam.
Şimdi buna değiştirim. Buraya yapayım. 95'lik Ter Stegen'i mi alayım ya? Ter Stegen diyorum ya. Almanyalı bunu alayım, tamam. Hepsi dost şey Ricardo şeyi alayım önce ya. Yoksa Akanji mi? Akanji alayım. 90 Buna ben de sağlam. 92'lik Pepe de var. 97'lik Nico Williams. 96'lık Pedri var ama tabii ki de ben Nico Williams seçeceğim. 98'lik Musiala. 98'lik Martinez. İyi diyoruz. Çok iyi hatta. 94'lük 95'lik abla var. Onu almak zorundayım çünkü hepsi kötüydü. Neresi? Ah. Lan çık çık Egemen çık. Pardon arkadaşlar.
Buraya close diyorsun.
Tamamdır. Şimdi
Ben düzenleme yapıyorum.
sen düzenle.
Şu anda 98'lik her LB'mize mesela 95 bunu atalım.
Tamam. O kaçmam lazım ya.
Şimdilik bu var. Tamam. 95 RV'yi halletmiş. Camı halletmemiş. Santrafor'u halletmiş. Tüm her şey olmuş. Tamam. Bunda da ikinci olmuşuz. Güzel. Devam ediyoruz. Bu draftı yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Diğer drafta giriyoruz. NT24 oynuyorduk galiba. Yok, az önce onu oynamışız zaten. Şimdi Smoke Games 26 oynuyoruz. Biz mecburen İngiltere'yi seçeceğiz. RM bize bunlardan vereceklermiş. Tamam. Yüksel. Gerrard verdi. McManaman'le değişti. Menemen'le değişti.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Abraham çıktı. Gerrard çıktı. McManaman çıktı.
McManaman. Menemen amca çıktı.
Oyna oyna.
Tamam.
Şimdi burada mecburen bunu seçeceğiz. Bunun bir draft olduğuna pek inanamadım ama neyse.
Şarkıları çok Bence de öyle bir draft gibi.
Online draft. My Club diyelim. My Stadium.
Böyle bir şeymiş. Ben oyunu pek çözemedim.
Yani çok saçma bir de ben de çözemedim.
Bizim kulübün hiçbir oyuncusu yok. Abraham'ı buraya atacağız mecburen. Başka bir şeyimiz yok. RM'yi atalım. Cam hiç oyuncumuz yok. Şu anda kadromuz iğrençmiş. CB'ye bunları atalım. At. Atalım. Kalecimiz yok. Ama ben Gerrard'ı koyamadım. Bu olmadı. Gerrard'ı koyalım. Gerrard'ı mecburen koyacağız. Diğerlerini de koyabilecek bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. My Packs. Açalım. Ne geliyor? Ne geliyor?
81'lik Santos aldınız. Bence bu futbolcu değil gibime geliyor bana. Çok değişik.
Save all my cards. Benim kartlarımdan olsun. My paketlerimizden haydi. Ne geliyor? Suarez. Suarez tamam. Save all my card. Tamam. Paketlerimizden 80 üstü var. Şimdi Orsolini.
Canım çok az.
Orsolini. My cards diyelim.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Oğlum öldüm ben ya.
My paketlerden son paketimiz var.
Ve 79 bu oyuncu hiç görmedim.
Livaja.
Tanımıyorum da zaten.
Diğer paketimizden Hollandalı Jiefer.
78 F.
My cards olsun. Benim kartlarımdan olsun. Şimdi kadromuzu daha iyi yapabiliriz. Kadromuza girelim. Squad diyelim. Normalde bu olmayacak. Bekle. Santos. Cherki diyelim.
Belki baba
Santrafor'a Suarez artık koyabileceğiz.
Bir zahmet.
Kalecimiz yok ama. Neyse, bizim önemli yapacağımız şey draft. Ama galiba bu oyunda draft yok. Heh, online draft. Draft. Bu draft'ı da arkadaşım Alex yapıyor. Ronaldo.
Oha.
Ronaldo geldi. Ronaldo.
Ama şöyle bir şey var. Bir de bize Ronaldinho geldi. O yüzden onu seçmek zorundayız. 92 Mbappe. Şimdi Dembele. Dembele. 90'lık burada mecburen Rodri. Çok iyi gitmiyor ama yani iyi olabilir birazdan.
İdare et.
Sergio Busquets. Aga be, o futbolu bıraktı ama neyse.
Kim?
Sergio Busquets.
Ana.
Jordi Alba. Şimdi 89, ay 90 Van Dijk, 90 Van Dijk. 88 Saliba'yı alalım. 89 Hakimi. 89 Donnarumma. Artık Ederson'u Fenerbahçe'de göstermeye başlamış. Tüm oyunlar. Şimdi yedeklerimize bakalım. Oha. He, bir de rezervelerle aynı yerdeymiş.
Abi. Evet.
Abi 89 ben Alisson'u alayım.
Alisson'a al baba. Bir kirim var aga. Şu lazım, şunu lazım.
Bununla bunu ben değiştireceğim ama pek yapamadım. Bu draftı biraz anlayamadım. 87 Bastoni.
Galiba en sonları değişik olacak galiba.
87 Marinkus'u alalım ya. Eder Militao alacağımıza. 86 Çalhanoğlu.
Araba 86'lık.
89 Mascherano. 91 Haaland. He, Pajor geldi. Osimhen de var ama Osimhen'i seçmem.
Yani.
Çünkü 89'luk bir oyuncu var. Artık burada bölmüşler, rezervelere geçmiştik. Rice.
Rice baba.
Di Maria. Van de Ven. Şimdi Karochi. Son paket Gakpo. Aa, menajer varmış. Menajerimizi seçelim.
Aga VS var VS.
Oo.
Botu öldürdüm bot.
Premier Lig'den şeylerimiz var. Ben İspanyalı'yı seçiyorum.
İspanya kim?
Aga arabalı birisi var burada. Ya.
Burada bitirdim diye.
Oha arka.
Şimdi bu draftı kazandık mı? Okey diyelim. Bu böyleymiş. Sıra Alex'inkine geldi. Pacvini. Pacvini 25.
Oğlum. Piç kurusu.
Açılmasını bekliyoruz.
Evet.
Google'dan giriş yapalım.
Oğlum zaten şey vardı ya misafir. Draft'ı nereden yapıyoruz?
Buradan bize çok fena bir şey var. Scouts diyelim. He. Hangisini ücretsiz almak istersiniz?
Haaland, Bruno Fernandes. Oho.
Yani güzelmiş. Oo güzel. Daha bir sürü var ama
Bence Alvarez ya da Vini Junior ya da Bruno Fernandes. İkisinden biri. Arkadaşlar Egemen gitti. Puskas mı olsun? Mbappe var. Hani Mbappe bak ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Yani bence Fernandes var.
Şu vardı. Şurada var, tezgahın üzerine koydum şunu.
Mbappe alıyorum ben. Aldım.
Mbappe'yi seçti. Efendim? Şeyde topladım. Ha, burada var biraz.
Mbappe geldi.
Alex. Mutfağa girmeyiz zaten. Mbappe'yi aldın mı?
Evet, Mbappe aldım. Mbappe.
Ay ben Hernandez'i niye yaptım ya?
Mbappe'yi aldım mı? Üç kere mi alayım?
Hernandez dedi. Save diyelim. No scout yet diyor. Ben bu yeri pek anlamadım. Neyse. CBG diyelim. Bu da hiçbir şey değil. DCG de hiçbir şey değil. Bunlar bu draftı pek anlamadım. O yüzden çıkıyor.
Yani çok saçma.
Çıkıyoruz. Çok saçma bir şey. Pacvini'ye 26'ya oynayacağım.
İnşallah bu da normaldir.
Onu al, onu al, onu al. Onu iç. Sonra tekrar şey al. Ya burada da aynısını istiyor. E bu da aynısı oğlum. E bu da aynısı. Bu da aynısı. Başka draft var mı? Hangisi?
Başka draft yok. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz Fortnite'dan olacak. Görüşürüz.